Bende hiçbir sıkıntı yok çok şükür.
Ya o sen birazcık işte
Çok şükür işte.
O zaman da olacak kanka.
bir şey.
Bence sende de çıkacak yakında.
Yani
Niye? Biri yok bizde.
Eray gözükmüyor bende.
Oo beni ne lan beni attı. Ben yokum.
Minik nasıl yok?
iyi güzel ya başa.
E bekliyor zaten, gel.
Yok giremiyorum.
Başkası geldi.
Off.
Ananı götünü.
Kanka bu kim ya?
Off squad diyor.
Abi çok zor amına kodumun şeyi. Abi center'ımız gitti. Anasını sikeyim ya.
Center gitti, center geldi.
Center mı geldi? Ha, iyi o zaman tamam minik siktir git minik. Siktir git minik.
Yarrağım o adam biri bana dolamazsın, ben o zaman göreyim.
Ama başlasın artık bak yine bu ekranı görmek istemiyorum ben sürekli bak sikerim artık.
Bence bu ekran biraz uzun sürüyor. Bir yarım saat falan.
Game on dedi amına koyayım.
<laughs> Ya.
Ha oh be.
Aha.
Bak minik sendeymiş sorun.
Minik sende bir sıkıntı orospu çocuk.
Orospu çocuğu.
Aynı cümle kurdu.
Yani ama sikerim sizi, oyundan çıktı yaptık, hayır.
<laughs>
Bu adam kim amına?
Herkes aynı şeyi düşünüyor.
Çektim lan ben Antep dört. O adam bok gibi oynasın, o zaman göreceğim.
A I bir de adam. Ananı sikeyim. Adam bir de A I ya.
Oo.
Nasıl ya?
Of.
Ha, ha. Şimdi kalın öyle amına koyayım.
B G'leri iyi. Dribbling iyi sadece.
Minikten iyidir amına koyayım ya boşver.
bin seksen p çektim, izleyeceğim şimdi. İyidir ya.
Bizim center yedi iki. İyi var rebound alır.
Yeah bro. Okay okay.
A I daha iyi savunur bence de.
Let's go.
Gel Eray. Bana gel.
Ne diyorsun?
Ha başladı bizim şarkı.
Helal dostum.
Arkadaşlar bura parktan farklı, haberiniz olsun ha.
Bilim adamı he.
Buranın buranın olayı ne?
Burada delay yok muydu chat?
Ne dileği?
Ha, ne dileği lan?
Ee, normalde
Oğlum adam kaçıyor. Oy!
Oy.
güzel. Boşum, boşum, boşum. Aa, doluyum. Geldim.
Oy.
Güzel, nice.
Gördüm.
Biz Eray'ı besleriz böyle sabaha kadar.
Dur şimdi Hobbit sana bir dakika, neredesin sen? Ha buradasın.
Oğlum bu nasıl perde amına koyayım? Çarım yamuldu. Çok iyi. Aa.
Hadi lan. Ah be.
O ne ya? Gör lan.
Atere.
Oy.
Nice. Güzel.
Böyle ne yapıyor amına koyayım?
İşte bu köşeler. Köşeler senin Eray. Alış.
Öğrendik niye?
Köşe, köşede oynamaya alış. Ne kanka kaçtı gitti bu adam.
Ee, beyler.
Bu ne koştu dümdüz amına. Ne kanka kovaladım adam, ne yapayım, savunma mı var bende o kadar. Alış top ben onu niye atmıyor bu?
Aa!
Bak sen. Açıldı açıldı. Al Seco topu. Geçtim köşeye.
Bomboklat.
Oğlum bizim takım Rec Center'da oynuyormuş amına koyayım hepsi.
Ben bunu niye tutuyorum?
Eray uçtu.
Ben değilim lan o.
Çok iyi lan. Eray koş. Ay Eray yuvarlaktan çıkmış. Tamam güzel. Aa, aa bak basket var,
Basket var.
Oo.
basket var.
Basket var güzel.
Oy!
Güzel basket var, güzel. Şimdi Eray'da sıfır free throw var.
Ay ay ay.
Yer raydık amına koyayım.
Evet bende hiç yok bu arada, atamayacağım bu arada.
Hiçbirimizde hiçbirimizde free throw yok.
Attım ama.
Ananı yeşil attı bir de.
Aa attın güzel. Yeşil attı bir daha amına koyayım.
<laughs>
Güzel. Eray niye Rec Center'da daha iyi oynuyor? Ne iş?
<laughs>
Oğlum ben bunu tutamıyorum. Kovalıyor muyum? Kovalayamıyorum ben bu adamı. Yarram yersin öyle amına kodumun çocuğu. Seco da. Attın Seco. İşte bu.
Bom.
İşte bu. Pass to assist bro. Pass to assist.
Oraya top değmedi ha.
<laughs> altmış euro götünü sikeyim seni ben.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Topu tutsa bırakacak amına koyayım.
Ya.
Çok iyi. Geldim.
Al bu ne lan?
Ananı ya yan Eray açacağım diye yere bir yuvarlak yapıyorum.
Aa. Dışarıdayım. O ne?
O ne?
Süre bitti orospu çocuğu. Aa.
Ne
Ah be.
altmış overall basket faali geliyordu.
yapıyorsun ya bu ne?
Ulan atamadı onu da amını sikti.
İzle. Ananı sikeyim.
Bu ne, bunu atsın götümü açacağım ben.
Girme lan.
Sen soruyorsun nereden?
Hadi oğlum. Hadi bakalım. Bismillah.
Çünkü beklememiz lazım.
Ananı çok kötü attım lan.
Nereye attın amına koyayım ya?
<laughs> Aa!
Sus sus sikerim yani.
Şuna birazcık yirmi dolar at bari orospu çocuğu. Bencil cimri piç. Al attı böyle sayıyı.
Lan sus sus.
Kime diyor ya bu?
Adam konuşuyor.
Köşedeyim. Diyeceğim de. Geldim Sercan. Niye kayarak atıyor?
Arabam yapar hız. Bu nasıl kız? Selamünaleyküm aleyküm selam.
Aleykümselam.
Oğlum karşı mal lan.
Şu tayfayı bir arada görünce bir selam vereyim dedim.
Karşı kötü kanka.
Nasıl toplandı bu tayfa ya?
Niye ya?
Kemal yok oğlum.
Ha.
Benim oğlum o.
Ben de dedim hayret.
Emir atsana oğlum.
Sen neredesin oğlum? Ha gir içeri.
Bak köşeye.
Tamam at direkt üçlük. Ah be.
Erken atsaydın adam yoktu orada.
Yoktu yine amına koyayım.
Ben neredeyim ama?
Yine boştun.
He yine adam ondan.
<laughs> Orospu.
Siz PlayStation'da mı oynuyorsunuz Eray? Bilgisayarda mı?
Yeter ya.
Bilgisayar.
Eğlenceli mi?
Ben sevdim. Geçiyor FIFA'ya kadar geçer zaman.
Aynen. Evet aynen öyle. FIFA'ya kadar sar. Ben bayağı sardım.
Uf, FIFA, FIFA, FIFA. Bir an önce.
Yoktan attı.
Hevesin namından attım pası amına koyayım.
yedi kere blok atmışlar <laughs> o pasa.
Nasıl geçti lan o?
<laughs> O harbi.
doksan üç overall pasıydı.
Arabam yapar hız.
Hadi bir tane de ben sayı atayım kanka. İki sayım var amına koyayım.
Cem dedik orospu çocuğu ne savunuyorsun?
<laughs> Kendi kendime şey yaptım.
<laughs> Manyak mısın amına koyayım?
Baktı buldum. <laughs> Kanka bu gidiyor bunu içeride. Hey bot.
Ama benim.
Tamam güzel. Dışarıdayım. Aa.
Oğlum faul yaptı la ama.
Evet, onu atar, onu atar.
Hani bot ananı sikeyim.
Çok potaya uzaksınız mı? Hücumda mı? Ananı sikeyim.
Sen o
Kanka tamam da kaç kişi girdiler gördün mü? üç kişi girdi bana amına koyayım.
çaldım sandım.
Mal. Mal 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 mal. Aa ne oldu lan? Niye onlardan başlıyor? Ha. Şey bitti.
E, şey ya.
Al onu.
Periyot düzenliyoruz değil mi?
Ha periyot bitti.
Mal orospu çocukları. Bizden başladı.
Tamam güzel. Greenie.
Helal lan. İ- İkilik mi?
İkilik ya.
Ha.
Yine öne kaydı çar.
Free throw'dan attı.
Anasının amıymış.
Ne oldu çara?
O ne la?
Anasının amıymış. <laughs>
Böyle say atılmaz ama orospunun oğulları. Bot ver ananı sikerim orospu çocuğu. Elimden aldım bir de.
Bizde mi? Home team tam bizde. <clears throat> beş ve beş mi? Evet normal maç. Beyler Eray direkt içeri koşacaksın tamam. <laughs> Abi çok eğlenceli şöyle ya. Hiç hareket etmeden iki tuşa basarak asist yapmak. O ne yapıyor ya o kanka?
Oy. Heh.
Attın Eray.
Çok kötü vurdum ya.
Ulan bot. Bu niye o kadar boş kaldı lan az önce? Tamam kapadık önünü. Güzel. Bot aldı. Çok güzel. O ne lan?
Ne oldu lan?
Ne oldu amına? Aa diye sen mi vardın lan? Adamlarda top. Alperler hevesi çıkar mı bir ara? Çıkamaz çünkü onlar PlayStation'da, biz bilgisayardayız dostum. Benim bir dakika müzik kapanmış lan. Ben de diyorum niye? Ha, oh be oh be ne güzel geldi bir an. Ben de diyorum bir şey eksik ama. Atamadı güzel.
Al orospu rebound al.
Era koş.
Sadece aynı koşuyu senin de yapman lazım. Eray'la ikiniz aynı şeyi yapıyorsunuz.
Ha?
Sen sadece çok daha hızlısın Eray'dan.
Ay!
Ananı sikeyim.
Öldü.
Galiba öldü harbi.
Kafam fena.
Güzel. Vallahi bunlar. Ya aynen yarrağımı atarsın. Eray çözmüş bu arada, direkt koşuyor bak, reboundu beklemiyor.
Rebound alamam, alamam zaten ben.
İşte onu dedim ben sana işte, direkt koşman lazım ileri.
Aynen.
Pası ben alacağım, sana pas atacağım öyle. Bir de Sercan da aynısını yapması lazım. Bana da yarram yesin.
Orospunun oğlu.
O niye, o niye bir anda bana döndü lan?
O ne oğlum, bomboş.
Tamam atamadık mal. Attın oğlum.
Aa! Bu arada ben üçlük atabiliyorum da karakteri.
Aa, aa, aa.
Ben çözemedim tam. Çözsem.
Sen çözsen olacaksın evet.
Niyazi.
Niyazi Little asistini yaptın ha?
Ya Little. sıfır sıfır bir derler bana.
Evet lan.
<laughs>
sıfır overall, sıfır pas.
Nereye atıyorsun yarram hadi.
E ben bir şey deneyeceğim.
Ejo?
Bir şey deneyeceğim.
Dene bakayım.
Tamam abi.
Ya I S O dönüyor, enerjim bitti amına koydum eşeği. Ne yaptın lan?
Aa!
<laughs> Salak.
Enerjiyi doldurdum.
Emin şuna top atmasanıza.
Hayır.
<laughs>
Bu ne?
Ananın amı kanka.
Ebe ama Emir.
Kanka Stephen Curry. Stephen Curry kanka.
Bu ne?
Ah.
Aa.
At dene.
Attın Eray. Aa. Üçü gözülü takım amına koyayım. Oğlum çok aç, anlık çok açlık geldi bana. Niye öyle oldu?
Oğlum ben rebound alıyorum ha bak, sikerim belanızı.
Aa.
Gel.
Neredesin?
Yanında.
Buradayım. Ne zorladın amına koyayım. Biz botlara karşı oynamıyoruz değil mi?
Yok.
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 Adam hepsi.
Soldan koştum.
Abi görüşe bak, benim yedi asistim var.
Kafam fena.
Ne oldu lan?
Kırmızı kart.
Bone başladı yine Bone. Bunu parkta da yapıyordu.
Bone'nin statları oldu. Bir faul sıfır sayı.
<laughs> Benim altımdaki mavi şey size gözüküyor mu?
Yok.
Falan mavi ateş var bende, gözüküyor mu size? Çok kötüler la adamlar.
İlk reboundumuz.
Çok kötü la adamlar. Eray kaç sayı attı ona? yirmi dört sayı atmış Eray. Orospu çocuğu. Full Eray'ı besledik amına koyayım.
Vurdurma vurdurma. Bak.
Güzel.
Eray Grand Coin'i kazanıyor. yüz Grand Coin.
<laughs>
Statlar böyle şu an. yedi asistim, dokuz sayım, bir reboundum var. Ee, Sercan dört sayı, dört asist, bir rebound. Eray yirmi üç puan, yirmi dört sayı, üç rebound, bir asist. Bonet sıfır sayı, bir rebound, iki asist, bir faul.
Buna bayağı iyisin.
<laughs> Başladı gel.
Başladı mı lan?
Türkçe meali bir sikim yapmamışsın diyor.
<laughs>
Bekle
Hakemle aynı.
Ananı avradın, ne yaptı lan o?
fa ama bekle yarraydın sen. Adam izle şimdi.
Hakemle olan sayın aynı diyor.
Niyazi Baba, Niyazi Baba, Niyazi Baba.
Fuck you bro.
Kanka bu adamlar niye hala Eray'ı tutmuyor? Mal mı bunlar amına koyayım?
Emir, Alip.
O ne lan?
Ananı sikeyim.
Oy, Emir belamı siktiğin Emir.
<laughs>
İçeri gir.
Bütün fanlarım gitti Emir.
Onu nasıl oraya attın ya sen?
Aizo. O şey. Oh şey. Oh şey bitir. Ananı sikeyim botmuş. Eray.
Emir atacağım sana.
Eray.
Al kanka.
Amını sikeyim.
Ah be. Öldü dedi.
Biz de var ya mahalle abileri gibi Emir'le birbirimize oynuyoruz ya ikimiz.
Orospu çocukları.
<laughs>
Kimseye pas atmıyoruz amına koyayım.
Orospunun çocuk.
E boşa kaçmıyor kimse. Senin boş görüyorum hep.
Evet kanka boşa kaçmıyoruz ki hiç.
Sercan'a aynısını yap diyorum. Aynısını yap diyorum Sercan'a bak.
Al orospu çocuğu, al karşı sahadayım. Ananı sikeyim. Al gittim karşı sahadayım.
Tamam. Git git.
Al. Al.
Eren de, Eren de senin de gitmen lazım kanka. Ananı sikim dur, bunu yanlış yaptım bak.
Ananın amı.
Bunu <laughs> yanlış yaptım.
Göt yalamak.
Hayır göt yalak değil.
Onunu sikeyim.
Yemin ederim. Yemin ederim Ere'ye R bir kare bastım. Ere'yi R bir yuvarlak sanıyorum. Parktan dolayı. Parkta bir R bir Parkta R bir yuvarlak Eray R bir kare üç
Neyse kanka ben atıyorum en azından, boş ver.
Bak on altı kırk bir
minik amına koyayım.
Gel abi.
botlara karşı oynasak daha zorlanırız.
Oğlum niye atmadın?
Şu, şu amca atayım kanka, eğlensin.
Üçlük zamanı.
Ha, şunu atayım azıcık.
Nice.
Hadi ikilik değil dostum, üçlük.
Azıcık sen, azıcık daha sen, azıcık Sercan'ı da eğlendireyim.
İkilik değil üçlük.
Tamam kaç sayı attın?
yedi.
yirmi sekiz attım.
dokuz sayı attım ben, on asistim var kanka.
Cristiano Ronaldo, Cristiano neden yedi numara yer?
on asistim var.
Ben ne yaptım lan?
Bir faul yapmış ama nasıl yaptım bilmiyorum. Bak sen burada pas bekliyorsun. Koşman lazım diyorum.
Bak bomboşum bak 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 bak.
Eşek. Ananı bacını sikeyim.
Al amına kodum yedin suratına.
Bana versenize topu bir.
Sercan ne?
<laughs> Alıp gidecek amına koyayım. Bak bana ver Sercan'la koşun. Hanginiz boşsanız onu açacağım.
Vay P lan.
Eray koydum bloğu. Nereye koydun
Nereye attım amına
Ananı sikeyim nereye attın?
amına koyayım? Nereye atladın amına koyayım? Koş Bone.
Onu atsana orospu.
Aa, orospu çocuğu Sercan.
<laughs>
Senin yüzünden oldu.
Ne alaka ya?
Niyazi Baba'ya faul yapıyorlar oğlum.
Niyazi Baba top sürmeyi öğreniyor.
Oğlum Sercan atma şu topu. Sağ at bakayım. Yemin bot daha çok iş yapıyor Sercan'dan.
Oğlum sen sıfır sıfır James Bond gibisin amına koyayım.
Abi niye?
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ha dışarı çıktı top.
Ha.
Oradan sekip nasıl dışarı çıktı o top amına koyayım ya?
Ben onu nasıl becerdim harbi ya? O neydi?
Bot. Bot ne yaptı kanka? Bot durdu olduğu yerde. Oğlum adam topla benim topsuz halimden daha hızlı koşuyor. Ben onu anlamıyorum ya.
Yaptığına bak kanka.
Attı hareketi gördün mü? Öldürürüm şimdi seni. <laughs> Suratına boğarım. Al amına koyayım. Oo! Kim posterlendi?
Bastı adam. Sadece koş içeri. Heh bu amına kodumun eşeği bu. Sonunda yaptı ya. Herkes A oynuyor, Bone B oynuyor amına koyayım. B eksi oynuyor. Onu nasıl becerdin ya sen?
Bu ne oynamıyor oğlum.
<laughs> Eşek bana.
Oğlum.
Diyorum şu karakteri art bir yirmi dolar ver diyorum vermiyor ya.
Oğlum siz hayırdır lan Niyazi ile böyle konuşuyorsunuz beyler?
Kanka yirmi dolar vermiyor, ayar ediyor beni ya.
altmış overall, altmış, altmış overall, altmış.
Emin sussan.
Ah.
Alev alıyorum bu arada var ya, öyle bir alev alıyorum ki.
Amına koydum seni.
Amım yanıyor. Ah onu alaydım var ya. Ya faul değil kanka, eline vurmadım, topa vurdum ya.
Ya bu ne, bu ne harbi bir yirmi dolar da at amına koyayım ya.
En azından yetmiş beş falan yap çarı diyorum da bir şey oynayabil eğlen amına koyayım diyorum.
Kanka.
Adam N B A'de kasıyorum çarı diyor.
Oğlum şey yapamıyorum ki. Ya N B A oynayamıyorum doğru düzgün.
Tamam yayın dışı oynarsın, eğlenirsin.
Tamam oğlum o zaman.
Farklılık oyun.
Lan eğlensin diye oynayamıyorum oyunu oynayamıyorum. <laughs> Direkt bilgisayar oynatmıyor o anlamda.
Ya şu an kasıyor mu ki?
Evet oğlum şu an otuz beş F P S alıyorum.
<laughs> Sen onun ama amına koyayım. Tamam sen at.
<laughs>
Evet oğlum.
Sen sonra yirmi doları bilgisayara yatır amına koyayım.
<laughs> Ben niye para yatırıyorum lan? <laughs>
Harbi bir tane R mallısı. <laughs>
yirmi dolar değil mi ver?
Ver üçlü atayım.
Bone yirmi dolar sponsor olabilirim diyor.
Ver ver ver. Bak bak.
Bone yirmi dolar sponsor olabilirim dedi biri bana.
İzle bu. Aa.
Eyvallah kanka.
Ben atmıyorum bir daha üçlük.
Çok kötü ya.
Kanka bana Steam Wallet atsana yirmi dört. O zaman. <laughs>
En azından yetmiş falan yapsın çocuk içeri ya.
O ne abi? Bizim bot ne yapıyor?
Bizim o trolü koydu.
Bu arada yaklaştılar ha.
Eray atışı.
Geldim geldim geri.
Eray.
Yanındayım.
Ya al kar.
Bak bencil oç.
Al canım al al.
Oo.
Görmedim al.
Kanka hemen küfür ediyor, gördün mü?
Bencil diyor, attığı yere bak. İki tane adam var önünde amına koyayım.
Al aldım. Al sus. At çabuk at. Süre bitiyor çabuk at.
At at.
Ben amına kodum eşeği. <laughs> Son çeyrek.
Mini'nin üçlüğü yokmuş.
Sen ananı sikeyim bot. Sen ananı sikeyim.
A, E, A.
Al bakalım bot.
Bottan pas istiyorum atmıyor kanka. Bu nasıl bot? Ananı sikim bot.
Böyle botu bak.
Bot bencil olmuş.
Neco.
Era boş.
Sayı.
Güzel.
Evet.
Asisti sikmek için aldı sürdü gezdi.
Üçlük atamazdım dostum. Ne yapayım? Vurayım dedim.
Vur ataydın amına kızmazdım.
Oy.
Ananın namı altmış overall attı pasa bak.
Yarrağa bak ne oldu lan? Aa, o nedir?
Çocuğa blok yedirdim.
Emire yazar kanka.
Blok yiyorum kanka. Denedim. Parktaki gibi olmuyor ya.
Buna geldim.
Üçlüye çıktım ben. Ne oldu? Ha adamlar faul yaptı. Aa.
Yeşil attım bir de. Allah kahretsin.
Bot kullanıyor.
Bota ver la.
Niye?
Atamadı. Niye bot kullandı harbi?
Bilmem. Gel bana.
Kapı çalıyor benim.
Nereye attın lan?
Ya amacık onu nasıl attın sen ya?
Niye atamayayım?
Ne bileyim zor gibi geldi. Önün doluydu ya. Nasıl lan? Nasıl yaşıyor amına koyayım?
Ne bileyim amına.
Ay yetişmiş adamlar. Üçlükteyim.
Ah. Da bırakmıyorlar ki şu an. Gel.
Gel.
Çok, çok kötü attım.
O ne? Airball oluyordu az kalsın amına koyayım.
Kim?
Eray'ın attığı.
Oğlum çeviriyorlar lan.
Oha.
Yo yo iki buçuk dakika var.
Yapamazlar da.
İkiliklerle bile oynarsak yeter ya.
Evet ikiliklerle oynayalım zaten. Üç atamıyoruz şu an.
Boşta kalırsan bana at ama. O kadar da kötü atmasaydı keşke Çar. Aha aha aha
Ne yapıyor lan onlar?
Ulan bak orospu çocuk.
bone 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 bone.
<laughs>
Bunu korum he. Topu ver. Sikerim yani.
<laughs>
Top vermedi ya.
Sikerim orası sesi.
Niyazi.
Orası sesi.
Eh.
Dude sakin Niyazi.
Sikeceğim.
Bone atlayacağım
Bone hadi
Vallahi döverim
bone.
oğlum.
he.
Hadi oğlum Bone.
Bone atla üçgen. Orası.
Bone amına koyayım Bone.
Uyudu amına.
Üçgen mi? X değil miydi lan? Bilmiyorum oğlum tuşları.
O kadar uzak.
Lan bilmiyorum oğlum Allah Allah.
üç saniye yaptı değil mi?
Evet. Onu diyorum zaten eksi. Sağ sol köşe Eray'la dağılacak ikisi. Kat edecekler içeri bir anda koşacaklar. Ay ben amı.
Pas bana.
Gel.
Ne oldu lan?
Ne oldu? Bone
Bu
Bone ne yap?
orada pota altında duramazsın o kadar bana.
ne ortada bekledik ama.
Okey.
Rezalet ya. Rezillik rezillik amına koyayım.
Lan amına koydum zeytini.
Hem ırkçı hem rezil.
İkilik atar. Tamam.
Bu ne pas? Buradayım orospu çocukları.
Anan amı! Nasıl girmedi o amına koyayım? Abi midrange'imi vermem lazım azıcık benim ya. Hadi siktir gidin. Ulan alıyordum var ya. Kanka nereye gitti o adam? Oğlum ben tutuyorum da yani uçtu gitti. Ver la topu. Lan içimden geçti lan.
Ne oluyor oğlum orada?
Ben bıraktım adam boş. Atamadım.
O ne lan? Charging var mı yaptın? E ben ama amına koyayım.
Amına kodum adamı.
<clears throat>
Bu ne oğlum, B artıya düştüm amına koyayım.
Oha. Ha kaçırdın ya bir iki kere. Belki bad shot demiştir onlara.
Bana bir sayı attıralım Emir.
Tamam.
Gel. Atsana orospu çocuğu Sergio.
Tex.
Eee girdim atmadın.
Tling! Abi şu sonar sesi çok güzel ya. Just doing bitches.
Ananı amı.
<laughs> Sen şu ananı sikeyim.
Onu beklemiyordum onun çıkmasını. Onu bir daha yapalım. Onu bir daha atsana.
Ah.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Çal çal. Anasını.
G G.
Gemi solu satar mısın? Niye sol üst? Sağ altta bir şey yok ki.
Bitti ya.
Çal.
Rek'te daha fazla puan veriyor değil mi chat?
G G.
Ananı
Kazandık ya böyle sana.
Onun için orta lan.
sikeyim.
Götüne soksun şimdi. <clears throat>
Karşı rakip kötüydü ya, iyi bari. Neyse bot minikle iyi miydi diyoruz. yirmi yedi rebound almış bot. Hele otuz iki sayı yirmi sayı ben.
otuz iki sayı atmışım amına koyayım.
Bana B oynamış. <laughs> Eşek arası sıfır puan. Bakalım kaç verecek? seksen bir sıfırım şu an.
Ya kanka ben bir şey diyeceğim. Karşı takım nasıl mutlu edeceğim?
Oha, yüzde on verdi amını sikeyim.
Ben iki oldum direkt.
Ben beş olacağım lan bir maç daha kazanırsak. Giriyoruz mu bir daha?
Ben girerim.
Ben de girerim.
Ben şimdi ne zaman çıkacağız ben?
Bir el daha lan.
Ha? Ben hazırlanınca çıkıyormuş. Ben gidiyorum o yüzden. Bak ne yapıyorum.
Satıcı oç. Nereye gidiyorsunuz yine siz amına koyayım ya?
Ben satıcı
Nereye gidebilirsiniz ki?
ofise. Bak break dans Eray götüne girsin.
Ana.
Ya anama sövme, ben senin götüne sövüyorum ya.
<laughs>
Sercan.
Muhallebi, muhallebi çocuğu Eray.
Tamam gelsin minik minik gelsin. Artı bir verir yanımıza ya.
Minik gel.
Ya şimdi malın biri gelir bak, bu sıkıntı ama bak.
Kendine fuckboy arıyor.
Bir şey olmaz, dört kişiyiz, pas atmayız.
Hayır, o bizi boynumuzu piç eder diye dedim.
Deneyelim. Belki sizin o şey gibi adam gelir. Aa dur çık çık.
Exit atıyoruz.
Evet exit exit de. Nerede minik? Nereye gitti bu orospu çocuğu hemen ya?